Merhaba arkadaşlar. Bugün domates ve domates ve çilek yapıyoruz. Bunların nasıl yapabildiğimizi anlatacağız şimdi. Dökülmesin diye sofraya bizi serdik. Bir büyük kaşık ve ve kum. Pazardan aldığımız poşetlerin içine koymuştuk. Bu çiçekler olan yaprak ne biliyor musunuz? O çilek. Şu yanındaki duran da domates. Babam şimdi yapıyor domatesi. İşte bunları biz pazardan almıştık. Sonra bunların içine ektik, kumumuzu doldurduk. Şimdi, şimdi annemden bir bardak su isteyeyim. Olur mu baba?
Evet, tabii ki. Can suyu verelim.
Anne,
Bunlara can suyu verelim.
bir bardak su versene çiçeklere, domates ve çileğe. Şimdi annem verecek. Bekleyin şimdi. Sesi duydunuz mu? Annem su dolduruyor. Anne, sana bakalım mı? Sana bakalım mı? Tamam. Baba çok güzel ektik bunları değil mi?
Evet, bunlar büyüyecek. Çilekler yiyeceğiz. Taze taze çilekler yiyeceğiz.
Evet.
Değil mi?
<laughs> Biz yaptık bunları.
Şimdi hadi can suyu al oradan.
Ben taşıyamam. Taşıdım ya. Baba dökülür şimdi.
Dökelim. Evet, şimdi böyle dibine böyle birazcık buna, birazcık buna böyle döküyoruz.
Evet. Su döküyoruz. Çok güzel oluyor.
Şimdi de birazcık buna,
Çiçekleri göstermiştim değil mi?
birazcık buna döküyoruz.
Bunlar çilek olacak.
Evet. Şimdi bunları şöyle kaldıralım. Hoppa.
Kaldırdı babam.
Evet, böyle köşeye koyalım. Burada daha çok güneş alacak. Bu köşeye çok güneş alıyor.
Evet.
Bunları böyle yan yana koyalım. Evet, çok güzel oldu.
Büyüyünce size çok güzel, çok güzel şeylerini anlatacağız. Nasıl önceki anılardaki şeyi anlatacağız size.
Evet. Burada birazcık kumumuz kaldı. Bu kumu da başka bir şeyde kullanırız.
Evet.
Başka bir şey alırız, içine ekeriz, olur mu?
Alır.
Hatta şuradaki kumumuzu kalan şöyle bunun içine atıyorum.
Evet. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz arkadaşlar.